Nasıl bir belediye uygulamaları yapacağız? Bunu anlatmak istiyorum. Öncelikle Karşıyaka'da yirmi yedi mahallenin hepsinde mahalle meclisleri kuracağız. Bu mahalle meclislerinin başında muhtarlar olacak. Mahalleden sorumlu meclis üyesi arkadaşımız olacak ve mahallede fikri olan, e, projeleri olan, söylemi olan on beşe yakın arkadaşlarla da mahalle meclisleri kurarak mahallenin ana sorunlarını belediyeye meclis üyesiyle veya muhtarlar kanalıyla aktarılarak orada hızlı çözüm üretmek için bir ekip çalışması yapacağız. Sivil toplum örgütleriyle ilgili onlara ait konuların uygulanmasında beraber ortak akıl üreteceğiz. Çünkü özellikle İskandinav ülkelerinde hiçbir hükümet ilgili sivil toplum örgütlerinin onayını almadan bir karar çıkartmıyor. Hatta biz bunun bir üstünü yaparak eğer Karşıyaka'nın tamamını ilgilendiren bir uygulama yapılacaksa halkın önüne sandık koyarak referandum yapacağız. Her ayın sonunda internet sitesinde belediyenin mali bütçesini ve e, çalışan şirketler dahil personel sayısını da çok rahat o tablolarda görebileceksiniz. E, belediyede mali disiplini sağlayıp halka çok daha fazla hizmet edebilmenin bütün yollarını arayacağız. Yavaşoğlu çalışır, Karşıyaka gelişir.